Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde Okan Sağlam konuğumuz. Kendisinin bir Instagram hesabı var. Çok renkli ve onun dışında da tabii dijital dünyada başka işler yapıyor. Başka işler de yapıyor. Okan şu anda karşımda, bir değişik kafa kendisi. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Okan hoş geldin, selamlar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok çok iyiyiz. Sıcak havalar ve ofis dışında birçok kişi var.
Evet.
Herkes tatile gitti ve seni de takip ederek keyifleniyoruz açıkçası.
Teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz.
Girişte çok kısa bahsettim. Bir Instagram hesabım var ve özellikle beyaz yakalıları tiye alan bir hesap diyebiliriz bunun için. Belki bunun hikayesiyle başlayabiliriz. Nasıl başladı Instagram hikayesi? Bu gözlemlerini anlatıyorsun çünkü bize.
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Herkesin düşündüğü gibi bir beyaz yakalı değilim ne yazık ki. Ama insanlar, yani beyaz yakalı arkadaşlar özellikle kendilerini, beni kendilerinden bildiler. <laughs> Sağ olsunlar. Geçen bir anket yaptığımda da anlattım arkadaşlar beyaz yakalı değilim diye. Çok şaşırdılar ama değilim. Tiyatro oyuncusuyum. Daha önceden de Instagram'da videolar çekiyordum. Fakat ben bir belediye tiyatrosunda çalışıyorum ve bunun da bir kurumsal tarafı var. Ve kurumsal çalışanları gözlemleme şansım oluyordu. Ve bir gün bir video çektim. Biliyorsunuz iş hayatında herkes birbirinden daha çok çalıştığını düşünür ya da çok çalıştığını göstermeyi sever. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Videoyu çektikten birkaç hafta sonra böyle Instagram'da bir etkileşim fazlalaşması olmaya başladı. Sonra arttı, arttı, arttı bu süreç. Şubat başlarıydı zannediyorum. Milyonlara ulaştı. Dedim ki galiba burası doğru bir yol ve benim de içimde yarasını hissettiğim bir yer. O zaman ben buranın üzerine gideyim. Sonra insanlardan abi şunu da çek, bunu da çek, böyle de bir derdimiz vardı onu da çek gibi şeyler gelmeye başladı. Hepsinin de notunu alıyorum. Ee, biraz böyle başladı bu hikaye. Ama işte ben de içinde bulunduğum için bir kurumun, isim vermeyeyim ama o çalışma hayatı, birilerinin birilerinden daha fazla çalıştığını düşünmesi ya da işte titrler, biraz ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Bunlar ve insanların özellikle kendini iş dünyasında çok fazla önemsemesi, biraz bunlar benim çıkış noktam oldu diyebilirim.
Yani burada bu hesapta aslında insanlar biraz kendilerini görüyor, çalışma ortamını görüyor, gerçekleri yansıtıyorsun. Peki onları nasıl gözlemliyorsun? Yani bir beyaz yakalı olmadığını söyledin ama işte iş hayatında yükselmenin sırlarından tutalım da işte ofiste çalışmanın sırlarına, home office sırlarına, birçok şey var. Şu anda bakıyorum bir yandan da Instagram hesabına da işte verimli toplantının sırları, hep sırlar üzerinden gittik. Bunları nasıl gözlemliyorsun?
Evet, başlıklar biraz öyle sırlar üzerinden gidiyor. Bir de tabii şöyle bir şansım var. Eşim beyaz yakalı. Yan yana olunca tabii ondan, ondan çok done alıyorum.
Ha tabii.
Ama onun haricinde aslında bence iş dünyası, iş dünyası her ne olursa olsun birbirine çok benziyor. Yani Beyaz yakalı da olsan, mavi yakalı da olsan bu yükselme noktalarında ya da işte çalışma şekli noktalarında biraz birbirine benziyor. Onun için kendi çalıştığım yerde işte eşimden gözlemlediklerim çok yardımcı oldu bana ya da arkadaşlarımdan gördüklerim. Bir süre sonra zaten insanlar artık atmaya başladı. İşte geçen müdürle böyle bir şey yaşadık. Bunu da yapar mısın abi? Şöyle bir şey oldu ofiste. Bunu da yapar mısın abi diye böyle galiba o sıkıntıların, dertlerini orada görmek onların da hoşuna gidiyor. Onları da bir deşarj ediyor. Ve çok insandan, dışarıda tanıştığım çok insandan, aa ben sizi tanıyorum, arkadaşım atmıştı diye. Ne iş yapıyorsunuz? Beyaz yakalı. Artık böyle takipçi arkadaşlarımızın yüzde sekseni sanıyorum beyaz yakalı.
Kesinlikle öyle. Bizim de zaten öyle ilgimizi çekti seni konuk ederken. Ve anladığım kadarıyla gerçek hikayeler geliyor sana. Skeçleri ona uyarlıyorsun. İşte şeyi gördüm mesela, beyaz yakalı atıştırmalıkları. Çok ufak bir ayrıntı aslında ama bu. Yani bunu da yakalamışsın. Çok güzel bence.
Teşekkür ederim. Evet, yani bunu kendi ofisimde de gittiğim zaman görüyorum. Yani tiyatroda çalışıyoruz ama onun bir ofis tarafı da var. Orada da bunu görüyorum. İşte dışarıda da görüyorum. Son dönem biraz işte o Maslak ve çevresi, ofisler, oradaki işte yiyecek içecek kültürü, ona göre şekillenen o hayat. Onları gözlemliyorum. Gözlemlemeyi de seviyorum. Oralarda gezmeyi de seviyorum. Biraz ona oralardan besleniyorum onun için. O atıştırmalıklar, yani çok birbirine benzeyen şeyler aslında herkesin yaptığı ama herkes çok farklı olduğunu da düşünüyor bir yandan. Ve bunlar benim hoşuma gidiyor. Bunlarla amiyane tabirle biraz dalga geçmeyi de seviyorum.
Evet evet yani hayatın içerisinde olan, özellikle çalışma hayatının içerisinde olan şeyler ve bunları sen yansıttığın zaman, kendi tarzını da koyarak yansıttığın zaman herkesin hoşuna gidiyordur diye düşünüyorum. Okan Sağlam bu arada hesap. Instagram üzerinden takip edebilir bizi dinleyenler. iki M ile yazacaksınız yalnız. Podcast'ın açıklama kısmına da bu hesabı bırakacağım. Oradan belki sana da geri dönüşler olur. Aa biz tanıyorduk seni zaten diyenler olabilir.
<laughs> Olabilir.
Peki şunu sorsam, yaz ayları içerisindeyiz ve böyle tatilci <clears throat> beyaz yakalılara bir takım öneriler de yapmışsın. Var mı böyle öneriler, yakaladığın şeyler?
Biz sık sık yani tatillerimizde Kaş'a gidiyoruz. Çok seviyoruz. Orası da biraz beyaz yakalı yatağıdır. Orada çok fazla yoğunlar. Şeyi çok görüyordum orada. Zaten onu da orada çektim. Tatilden çalışmanın sırları işte tatilde çalışan arkadaşlar falan. Onlara söyleyebileceğim. Bu sene çok pahalı arkadaşlar. Bilmiyorum gitmeyi düşünüyor musunuz beyaz yakalı? Çok fazla beyaz yakalı bu sene göremedim. Önceki senelere göre daha az.
Evet.
Yoğunluk biraz azalmış orada. <laughs>
Doğru, doğru. Zaten Ağustos'un da ortalarına yaklaştık ve epey bir zaman da kalmadı. Yani yaz tatili olarak düşünürsek.
Kalmadı.
Peki normal hayatta belediye tiyatrosunda çalışıyorum dedin, doğru değil mi?
Evet, evet. Hı hı. Bir tiyatroda çalışıyorum.
Onun dışında artan kalan vakitlerde herhalde Instagram hesabına vakit ayırıyorsun. Çok vakit ayırıyor musun bu arada? Çok alıyor mu zamanını?
Ya istikrarlı bir şekilde video çekemiyorum. Mesela şöyle bazen işte diyorum ki haftanın üç günü şu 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 günler çekeyim falan ama hem konu bulmak, onları işte yapmak, her şeyini kendim yaptığım için biraz zor oluyor. Bir de ara ara iş girdiği zaman araya bir şey olduğu zaman oralarda da böyle bir aksamalar olabiliyor. Çok istikrarlı çekemiyorum zaman zaman. Akşam ofise gidiyorum genelde. Ofis işte dağlı saati beş oluyor genelde. Ben dört buçuk gibi gittiğimde arkadaşlar anlıyor. Galiba akşam video izleyeceğiz diye.
He, bu Bu arada bir başka bir ofise gidip yani orada dekor olarak mı kullanıyorsun orayı, başka bir ofisi?
Evet diyorum yani öyle. Evet. Yo yo yo, orası bizim tiyatronun yine ofisi diyeyim yani.
Anladım. Be
Ama ben oraya işte arkadaşların işi bittiğinde gidiyorum. Beş gibi gidiyorum. Onlar çıktıktan sonra çekiyorum. Bir de artık orada da tanımaya başladılar.
Tiyat-
Oradan da gelince ha abi video çekeceksin galiba diye. Önce ilk başlarda şeydi çünkü ya abi saat beşi geçti niye geldin oluyorlardı. Şimdi artık onlar da biliyorlar.
Tiyatronun beyaz yakalılarının olduğu ofise gidiyorsun akşam beşten sonra orada çekiyorsun. Süper, harika gerçekten.
Evet.
Peki ofiste bir günüm diye bir video çekmişsin. O da çok hoşuma gitti. Tabii sen burada tiye alıyorsun.
Hı hı.
Bunu herkes son dönemde yapmaya başladı. <laughs> Ve yani o da çok komik aslında. Çok hoşuma gitti. O nereden çıktı o fikir?
Ya ben evet ben sosyal medyada kendim de çok gezmeyi seviyorum platformlarda. Onun haricinde işte sözlük okumayı falan da çok seviyorum. Bir de bu işin çıkış noktasında bir kitap vardı. İsim vermemde sakınca yoktur herhalde. Çok yani yıllar önce okuduğum Erdem Aksakal'ın Mezeleri Güzel diye bir beyaz yakalı anlatan. Kendisi de eski beyaz yakalı bir arkadaşımızmış. Onun bir kitabı vardı. Onlardan biraz etkilenmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Ofiste bir gün de o sosyal medya platformlarında yani çok dediğin gibi görmeye başladım onu, o videoyu. İşte ofise geldim, şöyle oldu. Hatta bir tanesi de şey vardı. Kız şey diyordu, kendime bakmayı bilmediğim için bana portakal suyu sıktılar falan. Hani ya o kadar da değildir. Hani o kadar da olmasın diye. Ve dedim ki ben bunu tiye almam gerekiyor yani. Hani kendi çevremde yok ama eminim ki işte onlar videolar çekildiğine göre o videolarda da alttaki yorumlarda şeyi görüyordum. İnsanlar yazıyordu ya arkadaşlar siz hangi ara çalışıyorsunuz? Siz hiç mi çalışmıyorsunuz? Ki beyaz yakaların dünyası biliyorum aslında çok yoğun çalışan insanlar. Ama o videoda sanki sadece kahvaltı varmış da sadece öyle happy hour saatlerinde takılınıyormuş gibi görünüyor ama e, değil, çok yoğun çalışıyorsunuz ama siz çok küçük küçük çalışıyormuşsunuz gibi gösteriyorsunuz. Hep ofisiniz çok güzel, çok e, eğlenceli. Onu biraz tiye almak istemiştim. Öyle ortaya çıktı o da.
Ki zaten şeyi de yapmışsın. Hayatını kafede geçiren beyaz yakalı diye. Yanılmıyorsam öyle, öyle bir şey de yapmışsın.
Evet. Biraz dediğim gibi her videodan sonra eşim de şey diyor. O yeni yeni ben gelmiş falan diyordu. O da dışarıda çalışmayı seviyor, kafede çalışmayı. O home office çalıştığı için biraz ondan etkilenmiştim orada da.
Evet evet. Peki hiç beyaz yakalı olmayı düşünmüş müydün?
Hiç düşünmedim. Yani ben de işte yaşım kırka yakın, o zamanlar böyle beyaz yakalı terimi de yoktu. İşte daha çok kravatlı çalışan falan deniyordu o zaman. Ben de hiç istemiyordum zaten öyle bir şey hayatımda. Yani iyi ki de olmamış diyorum aslında. Çünkü çok oralara uyum sağlayabilecek bir insan <laughs> olduğumu düşünmüyorum.
Evet.
Bankacılar da çok mesela izliyor videoları. Onların da çok anladığım kadarıyla yakın hissettikleri, işte öğretmenler falan, onların da çok yakın. Yani aslında kurumda ya da özel sektördeki nerede çalışırsa çalışsın herkes aynı şeyleri hissediyor galiba bu durumları. Bizde de mesela şu vardı, işte çıkış noktalarından bir tanesiydi. Bir birim diyor ki işte öteki birim için ya onlar rahat rahat oturuyorlar diyor. O birim diğer birim için hayır canım onlar çok çalışmıyor. Herkes böyle kendinin en çok çalıştığını düşündüğü için e, donesi çok fazla bir ortam yani beyaz yakalılar.
Doğru.
Ve bir de çok yoğundur değil mi? Her zaman çok yoğunuz.
Çok. Zaten ilk patlayan video odur. O çok yoğunum, çok yoğunum diye koşuşturun dediğim video. Sesi de öyle kaydetmemin sebebi, onu da söyleyeyim. Bazen insanlar soruyor abi niye şiveli işte yapıyorsun diye. O bir tık tabii abartısı ama hani böyle şeyleri babaannem böyle söylerdi. Biraz orada şey gibi bir durum da var aslında. Babaannemin sesine yakın ve kuşak çatışması gibi bir şey de var. Birbirini anlamama gibi. Evet, bir yaşlının sesi gibi. Yani onu izleyen arkadaşlar bilmiyor ama onu ben biliyorum. O nedenle biraz şiveli bir şey var. Aralarda böyle yöresel cümleler geçiyor falan.
Kesinlikle evet. Ben de onu tam soracaktım. Şive farklı, konuşman farklı. Acaba gerçek konuşman mı böyle diye düşünmüştüm ama tabii orada tiyatral bir şey var. Doğru, haklısın. E, o da bir lezzet katıyor yani bence.
Hı hı. Evet evet, yani düz olsaydı eminim o kadar etki etmeyecekti o.
Kesinlikle. Belki şimdi ofis tarafında ilerliyorsun hep. Beyaz yakalının ofis hayatını konu alarak ilerliyorsun. Oradaki gerçek hikayeleri bizimle buluşturuyorsun ama bir de ev tarafında yaşadıkları var. Çocuklarıyla yaşadıkları var. Belki onlara da girsen müthiş olur diye düşünüyorum.
Hemen not alıyorum.
<laughs> Bazen bu beyaz yakalının yaşadıkları hep benzer şeyler. Çocuklarıyla, işte okul hayatıyla, evde yaşadıkları, işten sonra eve geldikten sonra yaşadıkları. Hep onlar böyle insanlar kendilerini buluyorlar. Ki böyle hesaplar da var. Zaman zaman görüyorum ama belki onları da katıp bir şey yaratılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı, tabii ki, tabii ki.
Mutlaka.
Notlarımı alıyorum ama hemen.
Tamam, süper. Astrolojiye de girmişsin bu arada. O da ilginç değil mi? Beyaz yakalı hep merak eder böyle astroloji işte konularını, spiritüel şeyleri, yogayı.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yoga yaptığım bir tane video vardı orada. Biraz aslında ofiste çalışan arkadaşlarımdan da böyle etkilendiğim bazı arkadaşlarım oluyor. Yani onlarla konuşurken o mesela astrolojiyle ilgili bir şey söylediğinde, aa diyorum bu beyaz yakalı ile ilgili, evet bu buna uyarlanabilir deyip biraz fikirler öyle çıkıyor. Beyaz yakalı da astrolojiye meraklıdır. Burçlara, astrolojiye mutlaka meraklıdır. Mutlaka yogayı sever. Yani şey çok ilginçtir mesela, yoga eğitimi vardır ama yoga eğitimi mutlaka şeydir. Yoga eğitmenlik eğitimidir. Yani kimse yogaya giden herkes eğitmen olacaktır.
Evet.
Yani işte beyaz yakalı kafe açmak ister. Yani ki ben tiyatro oyuncusu olduğum için okurken birçok böyle işlerde çalıştım. Yani çok aslında kolay işler değil tabii ki.
Evet.
Ama hep böyle hayalleri vardır. Kaş'a son dönem gittiğimde de çok tanıştığım beyaz yakalı arkadaşım oldu. Yaşça benden büyük, yıllarca çalışmış, işte bir yerlere gelmiş falan ama sonrasında hepsi bırakıp orada garsonluk, lobide bir şey falan böyle başka işler yapmaya başlamışlar. Yani burada çok rahatız diyor. O zaman o kadar niye titrelere takılıyorsunuz? Mesela işte onlarla ilgili bir, bir şey çekmeye çalışıyorum falan bu ara. İşte bu var ya titrler, seniorlar, juniorlar bir şeyler falan böyle LinkedIn'de oralar dolu böyle yazılmış, çizilmiş falan ama maaş aynı. Yani hani ya da ne bileyim işte çıktığında arkadaşsın orada, berabersin.
Ke- kesinlikle öyle. Yani o konuda da biz zaman zaman bölüm içerisinde bahsetmiştik. Böyle unvan konusu biraz takıntılı bir konu, evet, beyaz yakalının. Ama senin de dediğin gibi orada neye bakmak lazım?
Kesinlikle.
Sonuca mı bakmak lazım? Herhalde öyle.
<laughs> Biraz galiba. Evet, mavi yakalının çok daha net olduğu için hani oradan mesela çok malzeme çıkmıyor. Mavi yakalı işte gider makinenin başında işini yapar. Beşte işini bitirir, çıkar evine gider. Ama beyaz yakalı öyle değil. Beyaz yakalı sürekli bir arayış içerisinde, sürekli kendine bir şeyler katma derdinde. Biraz galiba mutsuz. Belki yaptığı işin kendi değerinin daha fazla olması gerektiğini düşünüyor olabilir de. Onun için işte bu yogalar, işte astroloji, beslenmede sürekli farklılıklar, işte sporlar, oralara daha girmedik videolarda. Bunlar sürekli böyle bir arayışı o beyaz yakalının ve bu da ister istemez malzeme veriyor.
O zaman bu şundan kaynaklı olabilir. Belki çalışma ortamından, çalışma hayatından keyif almıyorlar ya da insanlar keyif aldıkları işleri yapmıyorlar herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Sanıyorum evet. Onun tabii biraz bedeli de var keyif aldığın işi yapmanın. Ben çok keyif aldığım bir işi yapıyorum ama tabii ki ona göre bir maaşla iş yapıyorum. Evet, beyaz yakalı gerçekten genelde kazandığı zaman güzel kazanabiliyor ama onun da ceremesini çekiyor. Çok yoğun çalışıyor. İşte biliyorsunuz gece çalışabiliyor, home office çalışıyorsa bir anda mail geliyor, onu da yapar mısın, bunu da yapalım mı diye. O biraz zorlayıcı. Toplantıları mesela çok ilgimi çekiyordu. Onu da yaptım ya da yapacağım, tam hatırlamıyorum. Sürekli bir toplantı halindeler. Yani işte bir morning var. Bir de onların isimlerini de çok seviyorum. Bir morning var dokuzda, dokuz buçukta. Sonra başka bir toplantı var. Sonra diğer ekiple toplantı var. İşte ondan sonra I T ile toplantı var. Sürekli bir toplantı var. Sonra iş yapamadım oluyor. Bazen eşim de öyle olabiliyor biraz yoğun olduğunda.
Evet, doğru. Toplantılar yapılıyor ama bir sonuç çıkmıyor değil mi ortaya genelde?
E, bir yerde çok toplantı yapılıyorsa genelde orada az iş yapılıyordur diye <laughs> düşünüyorum ben.
Doğru, doğru. Uzaktan çalışmayla alakalı böyle sana hikayeler geldi mi?
Çok gelmedi. Onu ben kendim çekmiştim uzaktan çalışmayla ilgili videoyu. Ama yani çektikten sonra herkes şeyi yazmaya başladı. İşte evet abi gece de böyle çalışıyoruz, şöyle çalışıyoruz, sen yapmışsın eğlenceli ama biz aslında böyle <laughs> çalışıyoruz diye dert yanmaya başlıyorlar. Bu hoşuma da gidiyor aslında. İşte ofis içinde bir sen yüzümüzü güldürüyorsun, bakıyoruz sabah bir şey geldi mi diye. Biraz fazla da çekmek istiyorum çünkü hoşlarına gidiyor. Yüzümüz gülüyor dediklerinde çok da mutlu oluyorum yani. İnsanların o stresini alabiliyorsam ne mutlu bana.
O zaman belki burada e, istikrarlı bir şekilde mesela atıyorum her hafta pazartesi bir video gelmesi daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü senin anlattıklarına göre beyaz yakalılar bu videoları bekliyorlar anladığım kadarıyla.
Evet, biraz öyle bir durum oldu. Genelde her hafta bir tane atmaya çalışıyorum. Tabii biraz çıkış noktam öncelikli beyaz yakalılar değil. Yani çok seviyorum o konuyu ama başka işte arada ufak tiplemeler de, değişik tiplemeler de yapıyorum. Onlarla da besliyorum onları. Değişik eğlenceli şeyler de yapıyorum ama Beyaz yakalı hikayesi tabii ki benim için çok bu işin başlangıcı olmasıyla alakalı hem, hem de çok sevdiğim bir alan olduğu için çok özel. O hep devam edecek yani farklı yönleriyle hep devam edecek. Biraz benim yaşantımla da işte orantılı gidiyor. Yani şu an yaz ayı, Eylül geldiğinde atıyorum ben spora başladığımda o zaman beyaz yakalıların spor hikayesi de başlamış oluyor.
Anladım.
O-, orada onunla ilgili de bir şey çekilmiş oluyor.
Anladım. Biraz da tabii eşin de burada senin mentörün gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
<laughs> O da destekliyor seni.
Kesinlikle.
Onun yaşamındaki, kariyerindeki hikayeler de belki aktarılıyor. Arka planda evde de o hikayeler mutlaka yansıyordur sana. Onlar da Instagram hesabında bizim karşımıza çıkıyordur diye düşünüyorum. Okan, çok teşekkür ediyorum. Hesabını takip etmeye devam edeceğiz. Eminim bizi takip eden dinleyicilerimiz de takip edecektir. Belki son olarak her konuğumuza şunu soruyoruz. Sen neden bir değişik kafasın diyoruz. Gerçi bölüm içerisinde bol bol anlattık ama belki senden de duymak isteriz.
Evet. Zor bir soruymuş. Sen neden değişik bir kafasın? Değişik bir kafa olduğumu dışarıdan görmek, yani dışarıdan birinin söylemesi çok hoş tabii, e, öyle bir şey. Yani hayatta ara ara değişiklikler gerekiyor zannederim. Mesleki olarak ya da yaşantıyla alakalı. Yani tek düzelik sıkıcıdır diye düşünüyorum ondan galiba.
Süper. Harika cevap oldu. Peki Okan, tekrar buluşmak üzere.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol katıldığın için Hedef Filo'yla Değişik Kafalara. Seni takip etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim Aykut. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.